Bilinmeyenler var. Mesela Amerika'ya o bölgede olmasını istiyorlar. Belli tonajın üstündeki gemiler geçemiyor Karadeniz'e savaş durumunda. Mesela Gürcistan Savaşı'nda yaşandı bu. Fakat Romanya ve Bulgaristan üs vermek istiyor. Rusya buna ciddi karşı çıkıyor. Aslında üzeri aşılamayacak daha büyük sorunlara neden olabileceği için Montreux'ün korunarak daha bir takım yönetmelik ve uluslararası hukuk çerçevesinde bazı gelişmeler sağlanması hedefleniyor. Ama çevre noktasında o duyarlılık noktasına henüz ulaştığımız söylenemez. Yani bunu bütün ülkeler adına, bütün Karadeniz'de sahili olan ülkeler adına söylemek mümkün. Ama durum Hazar'da ve Orta Asya'da daha vahim, onu da söylemek lazım. Buyurun.
Nükleer santralin açılması gerektiğini söylediniz.
Evet.
Az önce de çevre koşullarına çok dikkat edilmediğini söylediniz, en azından boru hatları konusunda. Peki nükleer santral açıldığında çevre koşullarına ne kadar bir garanti verilebileceğini ve bunun uluslararası ilişkilerde nasıl bir durum yaratabileceğini tahmin edebilirsiniz?
Bunun bir garantisi yok. Bu noktada karar alınırken arkadaşlar biliyorsunuz ilk nükleer santral Rusya'ya verildi. İkincisi Japon ve Fransız ortaklığında başka bir konsorsiyuma verildi. Bunun birkaç nedeni var. Bir tanesi biz hazine garantisi vermeyeceğiz dedik. Yani finansmanını ve diğerlerini siz getireceksiniz. Bu elastikiyette olan ülke Rusya bu teklifle geldiği için ve bizim nükleer mühendislerimizi de santral kurmak tek başına bir çözüm olmuyor. Onun işletilmesi çok önemli. Fukushima'ya bakın. Yani o mühendisleri de yetişecek bir komple paketle bize teklifte bulunduğu ve finansmanı kendisi sağlayacağı için cazip gelerek Ruslara verildi bu. İkinci şeyde Japon ve Fransız teknolojisine verildi. Fransa'nın elektriğinin %75'i sanıyorum nükleer santralden kaynaklanıyor. Kanada'da bu %50'ler civarında. Amerika'da öyle ama Avrupa Birliği içinde mesela Almanya ben artık nükleer şeyden çıkacağım kararı verdi. Tabii bu ülkelerin bir tercihi meselesi. Fakat bana şu garip geliyor. Yani biz geç kaldık nükleer teknolojiye geçiş konusunda. Yani bu yıllardır konuşulur. Ben bütün o güvenlik risklerini ne katılıyorum. Ama bizim şunları yapmamız lazım. Mesela nükleer yakıt konusunda dışa bağımlıyız biz. Uranyum. Halbuki Türkiye'de toryum diye bir maden var. Dünyada ikinci veya bir şeye göre, istatistiğe göre birinciyiz. Yani bor gibi bir şey bu da. Toryum madeni. O da soğuk füzyonla çalışıyor ama bunun teknolojisi bizde yok. Yani bunu geliştirmemiz lazım. Sadece teknoloji geliştirmek için 5-6 milyar dolarlık yatırım gerekiyor.
Bundan kaçamazsınız. Yani Fukushima evet çok önemliydi ama bugün o Fukushima'ya izin verilmeyecekti bugünkü regülasyonlar olsaydı. 30-40 yıllık bir santral. Bundan kaçış yok. Yani evet, teknoloji olarak daha iyi tercihlerde bulunulabilir. Bunu tamamen yerliye odaklayarak işte yakıtıyla ve en önemlisi de atıkların nerede depolanacağı. Rusya, ben bunları alacağım, ben gömeceğim bir yerlere, Urallara, nereye götürecekse artık. Bu taahhüt de çok önemli. Amerika bu yüzden 3. nesil nükleer santraller üretmiş durumda. Bu konuda en iyi teknoloji Candu denen Kanada şirketinde bu arada. Amerika nükleer şeyden Mitsubishi, Japon çıkmış durumda açıkçası. Yeni santraller konusunda ciddi tartışma var. Nedeni atıkların nereye gömüleceği konusu. Çünkü üzerinden 300 yıl, 400 yıl da geçse iyi korumazsanız o bölgeyi ve bu çok maliyetli bir şey, ciddi ekolojik zararları var. Ama bunlardan kaçarak da bir yere varmanız mümkün değil. Yani biz sadece şunu söyleyeyim size, eğer doğru teknolojimiz olsa, yani çevresel etkenler bakımından bir nükleer santralin sağladığı riskten aslında kömür madenlerinin, kömür bazlı doğalgazın sağlayacağı çevresel olumsuzluklar kömürde daha fazla. Yani bugün o kömür gazının atmosfere daha işte yatağını düşünün. Yeni yeni filtreler, şeyler konulabiliyor. Bugün Çin'de bir haftada bir doğalgaz, kömür bazlı elektrik santrali kuruluyor. İklim değişikliğine hangi ülkeler sebep oluyor? Çin ve Hindistan. Gerisi full ne yapıyorlarsa yapmaya devam etseler bile hiçbir şey değişmiyor aslında. Çin ve Hindistan'ı bu işe dahil etmediğiniz zaman. Mesela bizim linyit, düşük kalorili bir petrol. Yani sadece Trakya'daki kaynakları doğru şekilde enerji sektörüne kazandırsak 400 yıl, 400 yıl yetecek kömürümüz var bizim. Ama sorun bunun çevreye duyarlı şekilde geliştirilmesi ve kömür bazlı santrallerin atmosferi kirletmeyecek teknolojiyi geliştirmekte. Bu henüz yok ve var ama maliyetli. Yeni bir takım denemeler var. Mesela yine Kanada'da yakından takip ettiğim böyle bir santral var. Ama bunlar entegre santraller, petrol santralleriyle vesaire çok karmaşık süreçler. Bunların ciddi araştırılması gerekiyor. Yani bunları bir teraziye koyduğunuz zaman nükleersiz yapmamız mümkün değil ekonomik anlamda, gerçekçi almak gerekirse.
Nükleer şu an elimizde olanlara alternatif mi yoksa ek olarak mı düşünülüyor?
Ek olarak alternatif olma şansı yok. Yani tamamen nükleer diye bir şey olamaz ama o mix içinde, o büyük sepet içerisinde işte zaten hedef %10'a çıkartma. Yani şey gelince, eğer bunu sağlayabilirsek bu sefer dışarıya bağımlılık azalacak.
Ama teknoloji konusu çok önemli burada. Ve finansman konusu. Onda çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Onu da söylemek gerek. Evet.
Başka sorumuz yok.
Bakanlıkla ilgili soru yok. Peki.
Ben bir şey sorayım bakanlıkla ilgili.
Buyurun.
Bu meslek memurluğu, daha önce sizinle de konuşmuştuk. Meslek memuru olanların akademik kariyeri de bir şekilde devam etmelerine yönelik bakanlık politikası hakkında da belki öğrencilerimiz bazı şeyler duymak isterler.
Doğru. Ben size çok çarpıcı bir anımı söyleyeyim. Hani düşünce yapısının nasıl değiştiğini göstermek açısından. İşte master'ı bitirdikten sonra ben Londra'da LSE'den doktoraya kabul almıştım. Fakat sınava girdim ve kazandım. İlk böyle toplantımızda müsteşar yardımcımızla saf saf sordum. Dedim ki uzmanlaşmaya nasıl bakıyorsunuz? Ben doktoramı yapamadım. İşte imkan olur mu acaba yurt dışında diye. O zaman şöyle bir cevap almıştım. Meslek memuru her işten anlar. Siz yurt dışına gidecek geleceksiniz. Her konuda uzmanlaşacaksınız. Çok sıcak bakmıyoruz bu konulara. Bizim aradığımız diplomat, akademisyen değil gibi buna benzer bir yanıt aldım. Bu çok değişti arkadaşlar. Özellikle son dönemde yurt dışına master'a, doktoraya belli ülkeler ve alanlar, belli üniversiteler olmak kaydıyla işte Ivy League diyeceğimiz belli üniversitelere gönderiliyor. Çünkü doktora uzun soluklu bir iş. Bu devlet eliyle gitmeniz bakımından. Ben kendi imkanlarımla yaptım, çalışırken yaptım ve çok da keyif aldım. Bunun önünde hiçbir engel yok. Uygun bir ülkeye veyahut da Türkiye'de de devam edebilirsiniz. Biliyorsunuz zorunlu dersleri tamamladığınızda yaklaşık 10 yıl mıdır hocam doktora için verilen süre? Türkiye'de ne kadar?
7 şu anda galiba.
Evet.
7 midir?
Evet.
Yani bütün dersler ve tez aşamasıyla birlikte.
Evet, maksimum.
Yok yok, atamak yok ki, nereden çıktı?
Bunlar
O tekrar düzenlendi hocam.
Yok yok. 7 hocam.
Tekrar 7'ye çıktı.
yani dolayısıyla bunları yapmak mümkün.
7 yılda asistanlıkta atarsın.
Dışarıda da yapabilirsiniz ve çok tavsiye ederim. Benim açıkçası kariyerimde çok önemli bir katkısı oldu. Yani şöyle söyleyeyim, mesela doktora yaptığınızda 3 yıl erken terfi edebiliyorsunuz. Benim hani bazılarınız çok genç bulduğunu biliyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de o doktorayı yapmış olmam benim. Şöyle söyleyeyim, bu kural hiç değişmedi. Bir takım yasal düzenlemeler ve şeyler de yapıldı. Ama büyükelçi olabilmek için, meslek memurları için söylüyorum, 18 yıl bilfiil bakanlıkta çalışmış olmanız lazım. Doktora yaptıysanız bu 3 yıl daha kısalabiliyor. Yani bu yeter, gerek şart ama yeter şart değil tabii ki. Fakat bu kadar misyon açılırken ve Türkiye diplomasisi bu kadar hareketliyken emin olun hepiniz için yolunuz açık. Yani onu söyleyebilirim. Ve iyi bir müessesedesiniz.
Kendinizi yetiştirmeye bakın. Okuyun ve yazın. Yani maalesef biz bilgisayar, ben de katıyorum artık kendimi ama biz de bilgisayar nesli olduk. Girdiğimizden beri elde yazdığımız bir şey yok ama klasik yazılıda yazıyorsunuz. O yazma kültürü çok önemli ve argümantasyon. Ezberci olmayın, yani okuyun ama bu bilgileri kendinize mal ederek kendinizce yansıtın. Biz bunu bekliyoruz bakanlık olarak sizlerden.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz
Çok teşekkür
Ben bir soru.
için. Buyurun hocam.
Bu şeyle ilgili. Enerjiyi boş verin, daha sonra konuşuruz. Ya biz miktara biraz fazla odaklanıyoruz. Yani niceliğe çok odaklanıyoruz.
Yani evet.
Yani sizin de söylediğiniz gibi şu kadar açtık, şu kadar bilmem ne yaptık, şu kadar kişi var bilmem ne. Nitelik konusunda biraz şeylerimiz var, problemimiz var gibime geliyor.
Hocam o her zaman evet.
Çünkü şey oluyor yani böyle hani bir değerlendirmeye girmesi lazım bu işin. Yani evaluation demiyorum, assessment'a girmesi lazım. Bu kadar artırdık, 5 sene sonra olur, 10 sene sonra olur, ne zaman olur bilmiyorum. Mesela benim bildiğim, siz daha iyi bilirsiniz, İngiltere ve Fransa bilhassa ticaret temsilciliklerini biraz özelleştirmeye doğru gidiyor. Ve de anladığım kadarıyla, en azından Türkiye'de gördüğüm kadarıyla, daha da aktif oluyor orada çalışan insanlar. Çünkü perform etmezse anladığım kadarıyla bay bay diyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Yani bizde öyle bir sistem yok mesela şu anda. Böyle bir yapısal değişim mümkün müdür Türkiye'de? Olursa iyi mi olur, kötü mü olur, ne olur?
Mümkün. Ben tabii burada şahsi değerlendirmemi paylaşacağım sizinle.
Tabii.
Hakikaten hani ben 95'te girdim bakanlığa. O dönemle şimdiki dönem arasında hani siz her işten anlarsınız. Böyle bir şey yok modern dünyada. Uzmanlık var artık. Yani işte bakın bu uzman yardımcılıkları meselesi. Bizde şöyle bir hafıza kaybı oluyordu bakanlık içerisinde. Tayine giden bir grup, gelen bir grup. 2 yıl çalışıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun tekrar.
Başta yani.
Arada kopuyor. İşte bu uzman yardımcılıkları ve danışmanlar bu bağı temin edecek şekilde düşünülmüş şeyler. Ve eğitim anlamında hakikaten ciddi yol aldık. Biz sadece bunlar göstermelik değil arkadaşlar. Yani onlarca arkadaşı gönderiyoruz master'a, doktoraya, dil eğitimine. Burada dil eğitimi aldırıyoruz, uzaktan eğitimle aldırıyoruz. Mesela Rosetta Stone müthiş bir program var biliyorsunuz. Bakanlığa girdikten sonra arzu edenler buralardan dersler de alabiliyorlar. Buna ciddi bir teşvik var. Gerçekten o noktada bir adım attık ama İngiliz modeli, ben master'ım diplomasi çalışmaları üzerineydi SOAS'ta. Bizi BBC'ye götürdüler. Yani mülakat verme tekniği açısından basın karşısında ne yaparsınız vesaire ve aktif büyükelçiler geliyordu. Beni çok etkileyen bir şey. Hiç unutmadım onu. Bir büyükelçinin terfi, gideceği ülke vesaire konuları Pek çok kriterle değerlendiriliyor. Bir tanesi ülkeniz adına ne kadar ihale kazandığınız ve ticaret hacmini ne kadar arttırdığınızla alakalı. Ve İngilizlerin uyguladığı, bakın yeni bir kavram, bilim diplomasisi, sanayi diplomasisi diye bir kavram. İngilizlerin Amerika'da, Washington'da değil, teknolojinin üretildiği Silikon Vadisi'nde, Boston taraflarında, işte nerelerse buralarda ofisleri var. Burada çalışan insanlar bilim adamı. Dışişleri bünyesinde ama bilim adamı. Bunlar bu bilgileri ülkelerine yansıtıyorlar. Mesela Benelux ülkelerinde şöyle bir model var. Siyasi daire, bölge siyasi dairesi, atıyorum mesela Orta Doğu Dairesi ile Orta Doğu Ticaret Odası, işte bizde DEİK vardı, şimdi onun da yapısı değişti. Birlikte çalışıyorlar, aynı koridorda bu insanlar. İşte yıllardır İzzet Bey bilir, dış ticaret, dış işleri arası şimdi itiraf edelim, bir rekabet vardı yani. O iş benim işim, kimse karışmasın falan gibi. Şimdi bakın kurumlar arası şey arttı. İyi bir şey bu. İletişim ve birlikte hareket edebilme yetisi. Ama o söylediğiniz modellerin hepsine açık olmamız lazım bizim. Belki bir dönem gerçekten ben buna inanıyorum. Bizim diplomatların tabii bunun yönteminin iyi belirlenmesi lazım. Yurt dışında ciddi iş yapan ticaret odalarımızla veyahut da büyük şirketlerimizle birlikte bir ticari müzakere nedir? Bunları da görmesi lazım. Yani masanın öbür tarafını da görmesi lazım. Mesela Amerika'da biliyoruz her yönetimde kadrolar değişir. Üst yönetiminden bahsediyorum. Bir özel sektöre geçer, üniversiteye geçer, düşünce kuruluşuna geçer. Bir sonraki dönemde gelirse tekrar gelir. O birikim ve tecrübe sahaya çok iyi yansıyor. Mesela şunu söyleyeyim, ben Kanada'da insanlar, hani gençlikten bahsediyoruz. Yani 20'li yaşlarda milletvekillerinin 3'te 2'si. Ayrıca bakanların da çoğu çok genç yaşlarda. Ama şöyle bir kültür var. Dışişleri Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı yapmış bir insan, işte bizim TOBB muadili bir kurumun başı olarak yıllarca hizmet edebiliyor. Bizde bu tenzil rütbe olarak görülür aslında. Ama öyle bir bakanın birikimini özel sektöre, kamuya belki sürekli vaziyette vermesi çok önemli. Bu diplomatlar için de böyle. Bu birikim var. Bundan çok yararlanılmıyor. Nicelik açısından, nitelik açısından ciddi bir yol kat edildi ama orada değiliz. Mesela çok şaşırtıcı tablolarla karşılaştık biz. Hani tamam alıyoruz eleman da, yani Arapça bilen meslek memuru sayımız bizim Amerika'nın çok gerisindeydi. Şimdi arttı bir nebze ama daha bunlar, takdir edersiniz ki bir yapı. Rakam verdik orada mesela kim memuru sayısı 884. Yıllarca, onlarca yıl meslek memuru sayısı 1000'in altındaydı. 1000'in altında. Benim bildiğim bu eski rakam Amerika'nın Türkiye'deki diplomatik tüm personeli, sözleşmeli dahil 680 falan.
Şimdi hakikaten bu sayı da önemli ama nitelik de çok önemli. Bunlar önemli. Tabii support staff denen şey çok önemli. İşte o kim memur sayısı meslekçinin belki 2-3 katı olması lazım. Şimdi yeni bir uygulama mesela uzmanlık alanı gerektiren işte tarım ve enerji danışmanları belli ülkelere atanacak, müşavirleri. Tabii o müşavirlik kadrosunun da elden geçirilmesi lazım. Yani gerçekten işi bilen ve uyumlu çalışacak personel de çok önemli. Ama pozitif bakmak lazım geleceğe. Biz öyle bakıyoruz, ben öyle bakıyorum. Orta vadede. Bir son soru mu alalım?
Evet, son soru alalım.
Buyurun.
Son soru.
Şimdi ben sorumu mesleki olarak sormak istiyorum. Ben Dışişleri Bakanlığı'nın açmış olduğu mesleki memurluk sınavlarına baktığım zaman Türkçe, yabancı dil, yabancı dil, Türkçe çevirileri var. Türkçe kompozisyon, İngilizce kompozisyon ve ikinci bir yabancı dil kompozisyonu var. Orada da örnek olarak Almanca ve Fransızca yazıyor. Sadece bu diller odaklı mı olması gerekiyor yoksa herhangi bir dilde de yazabilir miyiz?
Hayır, bu diller esas. Kim memuriyetinde öyle değil. O bildiğiniz o diğer dillerden de girebilirsiniz. Ama bakanlığın ana memuriyeti olan meslek memurlarına gireceksiniz. Bu üç dilden birinden girmeniz lazım. Mesela Almanca ise Almancadan giriyorsunuz o ana sınav aşamalarını. Ama İngilizceden de sizden 60 ve üzeri bekliyoruz. Bu zor bir şey değil. Hele Fransızca biliyorsanız yani Siyonlar şına çevrilip pekala yazarsınız yani. Onlar çok büyük sorun değil. Yani öyle bir ayrım var. Eskiden daha katıydı bu. Şimdi biraz daha esnedi. Dolayısıyla o üç dil temeli devam ediyor. Peki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok iyisiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok memnun oldum.